Herkese merhaba. Bugün hep birlikte o kadar güzel bir yöresel tarif yapacağız ki bu tarifin tiryakisi olacaksınız. Malzemeleri sayıyorum. beş adet kuzu inciğimiz var. beş su bardağı arpa şehriyemiz var. iki adet soğan, iki adet domates, iki adet yeşil biber, iki adet kırmızı biber, yüz gram tereyağı, birer kaşık domates ve biber salçası kullanacağız. Şimdi hep birlikte ocağa gidiyoruz. Evet, tenceremi üç dört dakika kadar güzelce ısıttım. Daha sonra tereyağımı ilave ettim, erittim ve etlerimi mühürlemeye başlıyorum. Ben düdüklü tencere kullanacağım arkadaşlar. Ee, hem çok güzel pişiyor hem daha kısa sürede pişiyor. Sizlere de tavsiye ederim. Ama eğer düdüklü tencere kullanmıyorsanız bir buçuk saat kadar pişirmeniz gerekiyor kuzu incikleri. Evet. Gördüğünüz gibi önce ilk tarafını mühürledim. Çeviriyorum daha sonra. Sadece tereyağla mühürleme işlemini yapacağız. Evet. O kadar güzel kokuyor ki. Evet, şimdi doğranmış soğanımı ilave edeceğim. bir iki dakika kadar soğanla birlikte kavuracağım. Etlerimi gördüğünüz gibi. Arada çeviriyorum yine. Her tarafını güzelce mühürlenmesi için. Evet, soğanlar nasıl güzel renk aldı. Tuzumu ilave ediyorum bu esnada. Tekrar karıştırıyorum ve bir buçuk litre kadar su kullanacağım. Üzerine ilave ediyorum ve kırk beş dakika elli dakika arası düdüklü tencerede pişiriyoruz. Bu esnada kamera kapalı kalmış arkadaşlar. Biberlerimi ve domateslerimi sıvı yağda güzelce soteledim. Görüyorsunuz. Evet. Karıştırıyorum. Salçalarımı ilave edeceğim ve bir iki dakika kadar da salçalarımı kavuracağım. Daha sonra arpa şehriyelerimi ilave edeceğim. Evet, bir iki dakikada arpa şehriyelerimi ilave edip kavuruyorum. Görüyorsunuz. Bütün sebzelerim ve salçanın güzel rengini aldı.
Şimdi düzeltiyorum. Evet. Etlerimiz güzel bir şekilde pişti. Önce etlerimi pişirdiğim soğanlı et suyumu ilave ediyorum pilavımın üzerine. Renginin güzelliğine bakar mısınız et suyunun? Evet. Şimdi sırasıyla inciklerimi dizeceğim. Ve iki yüz derecede ısınmış fırında yirmi yirmi beş dakika arası pişirmeye göndereceğim. Evet. Yemeğimiz geldi. Çok güzel bir şekilde etlerim de kızardı. Pilavım da suyunu çekti. Arkadaşlar suyu tamamen pilav çekecek şekilde fırından almıyoruz. Hafif nemli bırakıyoruz. on beş dakika kadar çünkü bir dinlenme süresi oluyor fırından çıkardıktan sonra. O esnada o suyu çekiyor ve çok daha lezzetli bir pilavınız oluyor. Kıvamını göstereceğim şimdi. Görüyorsunuz şu an hafif sulu gibi. Ben size göstermek için acele ettim tabii ki. on beş dakika sonra tam anlamıyla suyunu çekmiş çok daha lezzetli bir pilav oldu. Şimdi etimi göstereceğim size nasıl güzel piştiğini. Lokum gibi harika. Evet bakın. Görüyorsunuz. Bu lezzete kimse hayır diyemez. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.